Sevgili koçlar, Ay burcu, Güneş burcu koç olanlar. yirmi dokuz Nisan beş Mayıs haftası siz sevgili koç burçlarına bakalım bu hafta neler beklemekte. Sevgili koçlar, Ay Oğlak burcunda haftaya başlıyoruz ve çok hareketli bir hafta, dikkatli, sabırlı, özverili olmamız gereken bir hafta içerisine giriyoruz. Haftanın başı çok önemli sizler için, hepimiz için önemli. Sizler biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Niye derseniz haftanın başında yirmi dokuz Mayıs'ta Mars-Neptün kavuşumu var. E, bu kavuşum en son iki yıllık, iki yıl önce bir kavuşum içerisindeydi. iki yıllık bir döngü ve sizin on ikinci evinizde. on ikinci evimiz neydi? Bilinçaltımız, bilinçaltımıza hapsettiklerimiz, korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz, hastane, hapishane, ilaç sektörü, eğitim, öğretim, okul e, gibi kapalı alanları temsil eder ve Zograd astrolojide Balık burcu on ikinci ev, son ev, kapanış evi, e, bilinmeyen, sırtımızı döndüğümüz alan, gizli saklı ne varsa her şeyin açığa çıktığı bir dönem. Aynı zamanda e, sağlığımıza çok dikkat edeceğiz. Bağışıklık sistemimize çok dikkat edeceğiz. Vücut sıvılarıyla ilgili, hormonlarla ilgili, tiroidlerle ilgili konular gündeme gelebilir. E, Mars da e, ateşi temsil eder, yangınlarla ilgili e, olayları gündeme getirebilir. E, onun için iş yerimizde, evimizde temkinli, dikkatli olmamız gerekiyor. Kaza riskleri, bazı e, kaza riskleri gündeme gelebilir. E, aceleci davranmadan kaynaklanan olmadık konular başımıza gelmemesi için dikkat etmemiz gereken bir haftaya giriş yaptık. E, şimdi haftanın başında ne yapıyorsun Funda Hanım demeyin. E, gökyüzünde ne oluyorsa yeryüzünde bunu yaşıyoruz, emin olun. E, şimdi bu hafta özellikle sağlık konularımız, bulaşıcı hastalıklar, enfeksiyonlar, gıda zehirlenmeleri, sudan gelen zehirlenmeler, gazla ilgili konular, bu alanlara dikkat edeceğiz. E, tabii ki öncelikle sağlık diyoruz. Aynı zamanda aynı gün Venüs Boğa burcuna e, yönetici gezegeni, Venüs Boğa burcunun yönetici gezegeni e, yirmi dokuz Nisan'da Boğa burcuna geçiyor Venüs. Sizlerin ikinci eviniz, iş ve mesleki alanınız, maddi manevi öz değerleriniz, para ve finansal konular, iş ve mesleki alanlar, parayla ilgili konular, kadınlarla ilgili konuları da temsil eder Venüs. Ufak tefek bazı sürpriz gelişmeler, sürpriz fırsatları da gündeme getirdiği gibi e, Özellikle para konularına, harcamalara, parayı kullanabilmeye, doğru kullanmaya dikkat etmemiz gereken bir süreç. Yeteneklerinizden elde edilen gelirler gündeminizde. Burada yeteneklerinizden elde edeceğiniz gelirler çok önemli. Kazançlarınız artabilir ama bu kazançlar artarken e, sosyal çevrenizde özellikle e, beraber yol aldığınız kişiler, ortaklık işlerde olsun, para ve finansal konularda doğru kullanabilme, doğru e, kullanabilmeye dikkat edeceğiz. Biraz bu hafta para ve finansal konularda kanma, kandırılma, dolandırılmalara karşı da dikkat edeceğiz. Çünkü Neptün var işin içinde. Neptün kanma, kandırılma, kurban pozisyona düşme, kurban olmamamız için e, gözümüzü açmamız gereken bir dönem. Neptün sis perdesidir. Doğruyu görememek, fark edememek, e, sonuçta hepimiz insanız, kan, kanabiliriz, kan, e, kandırılabiliriz. Onun için dikkatli olacağız para ve finansal konularda ama artısı da var. Özellikle sanatsal faaliyetlerle uğraşan arkadaşlarımıza e, bu e, hafta güzel destekler de var. Yeni planlar, yeni projeler, yeni fikirler, bunları gündeme getirmek için de e, ayın otuzundan sonra zaten e, Mars yönetici gezegeniniz kendi burcunuzda, birinci evinizde, bir yedi aksınızda yer alacak. E, Mars'ın sizin burcunuzda yer alması, kendi yönetici gezegeninizin kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz, göstereceğiniz, öncülük yapacağınız, cesaretleneceğiniz, daha atılgan, daha aktif, hemen her şey olsun isteyeceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Sahneler sizin ta ki bir buçuk ay boyunca dokuz Haziran'a kadar Venüs sizin burcunuzda. Bazı karşılaştığınız durumlarda işte halletmeniz gereken, adım atmanız gereken konularda daha kolay, daha akışta işlerinizi yönetebileceğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz otuz Nisan'dan sonra. Ee, ve e, Plüto'yla da e, Venüs'ün de bir karesi var. Aynı zamanda Plüto ile Venüs'ün karesi sosyal çevrenizle ilgili, ekip arkadaşlarınız, kariyeriniz, geleceğinizle ilgili bazı planlamalar, düzenlemeler, destekler alacağınız bir süreç.
E, kadın figürlerle ilgili konularınız, ikili ilişkilerde biraz baskı altında hissedebiliriz. Manipülasyonluk durumlar, manipüle edilme veya e, manipüle etme gibi durumlar. Agresyonlar da gündemde olabilir Mars devrede çünkü. E, Mars devrede olduğu zaman e, daha bir agresyon yükselebilir. Öfkeler, öfke patlayışları gündeme gelebilir. Bunları yok etmek için bize iyi gelen e, ne varsa, kendinizi nerede mutlu hissediyorsanız, size neler iyi geliyor. Kimimize spor yapmak, esasında enerjisi yüksek insanlarsınız. İşte e, sporla, müzikle veya yürüyüşle veya inançlarınızla, yogayla veya dini e, inançlarınız, herkesin kendine göre bir inancı var. E, size iyi gelen konulara yönelmeniz, e, bu öfke patlayışlarından uzak durmak önemli olacak. Yeri gelecek e, gergin olacaksınız. Ama bu gerginlikleri yok etmek için gerekiyorsa danışmanlıklar da alacağız. E, psikolojik durumlar da gündeme gelebilir. Sabır dereceniz de azalabilir. Onun için sivri dillilikten de uzak durmamız gerekiyor. Kırıcı olmadan sabırlı, özverili ve dikkatli olmamız gereken bir hafta içerisine girdik. Plüton'un e, Mars'la da dik açısı burada mücadele ettiğiniz alanlarda Ocak ayından beri gelen bir takım konularınızın iş, sosyal çevreniz, aşk konularınız, her türlü ikili ilişkilerle ilgili konularda tekrar bir gözden geçirip Ocak'tan bugüne kadar olan süreçte ne yaptık, e, nerede ne eksik, neyi tamamlamamız gerekiyor, neyi değiştirmemiz gerekiyor. Burada bir yenilenme enerjisi e, aktif olacak. Enerjinizin yüksek olduğu bir dönem, kendinizi göstermek istediğiniz, ifade etmek istediğiniz bir dönem. Kimileriniz yurt dışı projeleri gündeme gelecek. E, kimilerinizin e, mahkemelerle ilgili konuları gündeme gelecek. E, bazen hayal kırıklıklarına da uğrayabiliriz. Ama bir şeyler olmuyorsa emin olun ki bu sizlerin hayrınadır. E, önümüzdeki süreçlerde bir, yani bugünün şartlarında üzüldüğünüz konularda yarın için belki de sizin için daha hayırlı olacak bir şeyler olmuyorsa e, çok da üstüne gitmemek gerekiyor. Onun için gergin ortamlardan uzak duruyoruz. Para finansal konulara dikkat ediyoruz. Çünkü Mayıs ayında finansal konular, iş ve mesleki alanlarınız çok ön planda olacak. İkili ilişkilerde sert açılar var, gerginlikler var. Aynı konudan konuşsanız bile iletişiminizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama kimileriniz de ilişkilerindeki sorunları çözümlemek, göz atmak, Nerede ne e, sorun var bunu düzenlemek adına da mücadele edeceğiniz e, dönemlere giriyorsunuz. En çok sağlığımıza dikkat ediyoruz, kazalara dikkat ediyoruz. Para finansal konularda kazanma, yatırım araçları ile ilgili konularda bir değişim, dönüşüm, e, gelecek planları, gelecekle ilgili mücadelelerinizde adım atmak için otuz Mayıs'tan sonra e, daha aktif, daha kolay, daha akıcı bir şekilde işlerinizi halletmek için sahnelerde sizin diyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.